Mert'i kullanarak eve geri dönmeye çalışıyor. Zamanında çocuklarını güvence altına almak için seni kullandı, şimdi de oğlunu kullanıyor. Demek ki yarın öbür gün köşeye sıkışsa sana karşı bile dolduracak çocuğu.
Tuğba, sen bu işe karışma. Yorum yapmayı da bırak.
Üzülüyorum Muzaffer. Anlamıyorum. Hala o kadının dahil olduğu çözümlere mi ihtiyacın var senin? Ha? Bak bu kadının amacı seni yumuşak karnından vurup kendini affettirmek, sonra da sırf çocukları için bu eve geri dönmek.
Yeter!
Ay kızma bana!
Tuğba, benim kimseyi affettiğim yok. Tek düşündüğüm oğlum.
Tabii ki. Mert hepimiz için çok önemli. Ben sadece...
Tuğba, beni yalnız bırakır mısın? Bir sürede ortada görünme lütfen.
Olur.
Ya adam almış eline bu kadar silah. Ona buna doğrultuyor. Oramızdan buramızdan vuracaktı bizi ya. Ama bu mıymıntı Nefise var ya, adamın önüne bir atladı, bir açtı kolları. Yapma etme işte abi, şöyledir böyledir. Adamı ikna etti kız. Dişi kaplan gibi kesildi ha. Kurtardı bizi vallahi.
Efendim Muzaffer.
Nefise neredesin? Mert seni bu sabah göremeyince çok üzüldü. Haklı olarak. Onu hayal kırıklığına uğrattın.
Ya Muzaffer çok beklenmedik bir şey oldu. Ben bunu telafi etmeye çalışacağım.
Tabii, kendi çocuklarına rahat rahat ilgilenirken başkasının çocuğuna nasıl vakit ayırabilirsin ki?
Bak lütfen beni böyle suçlama. Mert'e ne kadar çok vakit ayırmaya çalıştığımı sen de görüyorsun yani.
Neyse tamam. Ben şimdilik yatıştırdım. Ama bir söz vermek zorunda kaldım. Bugün okul çıkışında onu beraber alacağımızı söyledim.
Tamam çok iyi yapmışsın. İyi yapmışsın. Tamam ben mutlaka orada olacağım o zaman.
İyi olur.
Emre?
Anne. O adamla mı konuştun yine? Neden arıyor hala seni?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.